Onları ne kadar çok sevdiğinizi biliyoruz. Bu yüzden Gumball'ın muhteşem dünyası hafta sonu 2 gün boyunca hız kesmeden sizlerle olacak. Gumball'la hafta sonu keyfi 3 ve 4 Ağustos'ta gün boyu Cartoon Network'te. Cartoon Network'te Kral Şakir'in en sevilen bölümleri hafta sonu boyunca sizlerle olacak.
Hadi başlayalım.
Muhteşem ajanlar iş başında.
Şakir ve ailesiyle eğlence ve maceraya doyacaksınız.
Bu da macera demek olabilir.
Bu keyif dolu hafta sonunu sakın kaçırmayın. Kral Şakir'le hafta sonu keyfi yakında Cartoon Network'te. Cartoon Network'te Breezy ve Lemming'lerle bol kahkahalı bir hafta sonu sizleri bekliyor. Breezy'yi çıldırtmak bu küçük afacan Lemming'lerin en sevdiği şey. Hafta sonu boyunca macera ve eğlence onlardan sorulacak. Sakın kaçırmayın. Breezy ve Lemming'lerle hafta sonu keyfi gün boyu Cartoon Network'te. Süper bir hafta sonuna hazır mısın? Cevabın evetse süper bir takımla 2 gün boyunca eğlence ve macera hız kesmeden sizlerle olacak.
Bu harika.
Bu süper hafta sonunu sakın kaçırmayın. Süper bir takımla hafta sonu keyfi 29 ve 30 Haziran'da gün boyu Cartoon Network'te Tom ve Jerry ile macera dolu bir hafta sonuna hazır olun. Hafta sonu boyunca Tom kovalayacak, Jerry kaçacak. Bu sevimli iki kafadarın kahkaha dolu bölümlerini sakın kaçırmayın. Tom ve Jerry ile hafta sonu keyfi gün boyu Cartoon Network'te.